Merhabalar değerli izleyiciler. Sözlük Global kanalına hoş geldiniz. Hukukun İncisi'nin bugünkü konuğu Avukat Doğanay Taner. Hoş geldiniz Doğanay Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ülkenin bu halinde nasıl iyi olunabiliyorsa biz de o kadar iyiyiz.
Sizi biraz tanıyalım.
Ben avukat Doğanay Taner. İstanbul'da avukatlık yapıyorum. Kendi hukuk ofisim var. Aynı zamanda İngilizce, Türkçe yeminli tercümanım. Hukuk sektöründe hizmet vermeye çalışıyoruz. Ancak bu programda avukatlık kimliğimi bir kenara bırakıp daha çok gençlere, öğrencilere hukuki anlamda sosyal İngilizcelerini nasıl geliştirebileceklerini anlatıp onlara bir yol çizeceğiz.
Avukatlık mesleğinde yabancı dil önemli mi?
Avukatlık mesleğinde yabancı dil önemli. Özellikle staj döneminde bağlı çalışacak avukatlar için fazlasıyla önemli. Çünkü büyük ofisler, şimdiye kadar kendini kanıtlamış başarılı ofisler altında çalışacak avukat kriterlerini belirlerken ya da stajyer alacakken İngilizceyi olmazsa olmaz olarak belirtiyorlar. Burada sosyal İngilizce yeterli değil, aynı zamanda hukuki İngilizce de istiyorlar. O yüzden İngilizce bizim sektörümüzde önemli ama olmazsa olmaz mı? Değil.
Siz yabancı dilinizi nasıl geliştirdiniz?
Ben yabancı dilimi nasıl geliştirdim? Benim yabancı dilim çok kötüydü. Ciddi anlamda sıfırdım. Üniversiteye geçtiğimde o kadar eğitim alıyoruz. İlkokuldan itibaren İngilizce eğitim veriyorlar bize ama ne kadar nitelikli bir eğitim alıyoruz orası sorgulanır. İngilizcem çok kötüydü. Bir programla tanıştım. İngilizcemi nasıl geliştirebilirim, yurt dışına gitme hayallerimi nasıl gerçekleştirebilirim diye. Bu programın adı da Camp Staff. Camp USA diye de geçiyor aynı zamanda. Work and Travel'a göre, bilinen Work and Travel'a göre daha az maliyetli ve birçok avantajı içinde barındırıyor. O programla yola çıktım her şeye. Kendimi geliştirmek için de birçok çaba harcadım. Zaten bu programda da daha çok Camp Staff programı üzerinden sizlere bilgi vereceğiz. Eminim ki birçok öğrenciye hem yol olacaktır, hem belki bir umut ışığı olacaktır. Bu şekilde İngilizcemiz gelişti.
Bize Camp Staff hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Camp Staff aslında benim tabirimle Work and Travel'ın kardeşi. Work and Travel'ın maliyeti çok yüksek. Şu anki kurdan bakılırsa 15-20 bin lira arasında, hatta 20 bini geçen bir meblağ buluyor Work and Travel'ın maliyeti. Camp Staff maliyet olarak çok daha düşük ve İngilizce geliştirmek için isteyenler için çok daha avantajlara sahip. Bu bölümde de zaten ben avukatlık mesleğimi bir kenara bırakıp arkadaşlarımıza, hukuk okuyan ya da okumayan herkese bu programı tanıtayım. İngilizcelerini geliştirebilmek için, bir yurt dışı deneyimi yaşayabilmek için onlara bir yol çizmek istedim. O yüzden bu program hakkında detaylı bilgi vereceğim.
Bu programın maliyeti nedir?
Bu programın maliyeti, öncelikle burada istediğiniz işi seçemiyorsunuz. Work and Travel'dan kötü anlamdaki farkı bu. Yapacağınız belli işler var çünkü buralarda kamplara gönderiliyorsunuz siz. Direkt iş yerlerine gönderilmiyorsunuz. O kamplara her ülkeden neredeyse Afrika, Avrupa, Asya dahil her ülkeden 2-3, Güney Amerika'da dahil bu arada 2-3 tane kişiyi alıyorlar, bir kampa koyuyorlar. O kampa tabii ki Amerikan vatandaşları geliyor. Orada konaklıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Siz orada hizmet eden sektördesiniz, hizmet sektöründesiniz. Ama orada tek gayeniz çalışmak değil. Orada sosyal bir durum var. Orada sosyal kaynaşma sağlanmaya çalışıyor. Hem Amerikan halkı için Tüm dünya ırklarıyla kaynaşma fırsatı hem de dünyadan gelen insanlar için hem yine dünya insanlarıyla hem de Amerikan insanlarıyla kaynaşma fırsatı çıkıyor. Burada ister istemez İngilizce konuşacaksınız. Çünkü sizden başka Türk olan bir ya da iki kişi var. 4 ay boyunca oradasınız. Aynı yere koymuyorlar çalışma olarak. Farklı alanlarda çalışıyorsunuz. O yüzden İngilizceni ister istemez pratiğe dökmek zorunda kalıyorsun. Maliyetine gelince maliyeti sponsorlara verilecek para 900 bin dolar arası. Vize ücreti şu an 160 dolar. O da 800-900 TL'ye denk geliyor. Yurt dışı çıkış harcı var 50 TL. Uçak bileti 2000-3000 TL. Bu kadar şeffaf bir maliyeti var aslında. Herkes şu an bu söylediklerimi hesaplayabilir. Ortalamada şu an şirketten şirkete değişir, sponsordan sponsora değişir. 10.000 11.000 lira arasında bir maliyeti var.
Bu programın diğer programlardan farkı nedir?
Az önce biraz ister istemez giriş yaptım bu konuya. Şimdi bunu neyle karşılaştırabiliriz? Work and Travel'la karşılaştırabiliriz. Camp Staff'ta dediğim gibi istediğin işi seçemiyorsun. Work and Travel'da asıl amacın senin para kazanmakken Camp Staff'ta asıl amacın İngilizceni geliştirmek ve sosyalleşmek. Work and Travel'da yapacağın her şeye kendi paran harcaman lazım. Nasıl? Ev tutacaksın. Ulaşımını kendin sağlayacaksın. Evinde yemeni içmeni sen kendin sağlayacaksın. İş yerinde çalışırken bir öğün yemeğin mutlaka denk gelecek. Onu da kendin sağlayacaksın. Bunlar ekstra masraflar. Ama Camp Staff'ta sen daha Türkiye'deyken sponsor seni kabul ettiği andan itibaren bir Facebook grubu oluşturuluyor ve oraya gelecek diğer ülkelerden insanlarla sen sosyalleşmeye başlıyorsun. Bir çatı altında yurt gibi düşünün. Belli küçük odalar var. Üçer dörder kişilik. Orada kalıyorsunuz. Yabancılarla karışık. Benim kendime çizdiğim yol ve buradaki kişilere tavsiye edeceğim yol öncelikle camp staff yapılmaz. Niye? Maliyeti daha düşük? Sosyalleşme imkanın fazla. Amerika'ya ve diğer yabancı insanlara tanışıp kaynaşma fırsatın fazla ve yine para kazanıyorsun. 9 hafta için 1700 dolar, 4 aya kadar kalabiliyorsun orada. Ortalama 4000-4500 dolar primlerle beraber para kazanıyorsun. Yani götürdüğün parayı, oraya harcadığın parayı çıkardın zaten. Döndükten sonra ben ne yaptım? Work and Travel'a gittim. Orada kazandığım parayla. Work and Travel'da çok daha fazla bir para kazandım. Aynı zamanda İngilizcem de çok ciddi iyi bir seviyeye geldi. Döndüm okula, Erasmus sınavına girdim. Erasmus sınavında da 3. olarak Lizbon Üniversitesi'ni kazandım. Burada sıfırdan gelen bir İngilizce Camp Staff sayesinde pratiğe döküldü. Pratikte gramer de öğreniyorsun ister istemez. Çünkü gramersiz cümle kuramıyorsun. Orada iki tane yanlış cümle kurduğun zaman oradan başka seni uyarıyor, bak bu cümle böyle kurulur. Çünkü herkesin gayesi aslında İngilizce geliştirmek orada. Amerikan çok az var Camp Staff'ta. Ne oldu benim İngilizcem? Erasmus sınavını kazanacak seviyeye geldi. Yani bir sınava da burada katkısı oldu. Başka ne farkı var diğer programlardan, yani Work and Travel'dan? Work and Travel'da Aynı milletten çok fazla insan gönderilebiliyor aynı yere. Ben ikinci sene gittiğimde 11 tane Türk vardı. Kolombiyalı 12-13 taneydi. Hırvatlar 8 kişi gelmişlerdi. Şimdi ister istemez bunlar kendi aralarında kaynaşıyorlar ve herkes gruplaşmış oluyor. Yani kaynaşma yok. Ama Camp Staff'ta her milletten 2-3 kişi olduğu için ve bunları kamp ayrıştırabildiği kadar ayrıştırıyor aynı milletten olanları ki kaynaşma olsun. O yüzden çok büyük bir İngilizceye katkı sağladı Camp Staff. Ve sosyalleşmemiz cabası. Diğer dezavantajını söyledim. Work and Travel'da çok iyi para kazanılıyor. Asıl gayeniz Work and Travel ise Camp Staff'tan uzak durun. Çünkü burada kazanacağınız para maksimum 4500 dolardır. Yani yukarısı çok zor. Başka da bir farkı, sosyal farkını anlattım. Maliyetini anlattım. Başka da bir farkı yok.
Camp Staff programının maddi olarak kazancı nedir?
Onu da az önce farkı anlatırken anlatmış oldum. Maddi olarak maksimum 4500 dolar primlerle beraber. Work and Travel'a göre tabii ki çok çok düşük. Ama Camp Staff'ı bir basamak olarak düşünmesi lazım herkesin. Maliyet düşük. İngilizce geliştirme ihtimali çok daha yüksek. Bu basamağı atladıktan sonra Work and Travel'da hem çok daha iyi bir İngilizce ile gidecekler hem de paraları hazır gidecekler. Bir fark daha aklıma geldi. Work and Travel'da yanınıza en az 1000-1500 dolar harçlık almanız gerekiyor. Niye? Ev tutacaksınız. Camp Staff'ta eviniz, yatağınız hazır. İsminiz kapıya asılı. Sizi bekliyor. Yanınıza 100-200 dolar almanız yeterli. Çünkü zaten 3 hafta sonra ilk maaşını alacaksınız.
Yabancı dil avukatlık için olmazsa olmaz mıdır?
Yabancı dil avukatlık için olmazsa olmaz değildir. Sonuçta biz Türkiye'de hizmet veriyoruz. İlk hedef kitlemiz tabii ki Türk vatandaşları. O yüzden olmazsa olmaz değil ama büyük bir fark yaratır mı? Çok büyük bir fark yaratır. Belli alanlarda olmazsa olmazdır. Hukukun belli alanlarında. Bana çok faydası oldu. İngilizce bilen avukatlarla görüştüğümde, konuştuğumda onlar da çok faydasını gördü. Zararı olan yok şu ana kadar. O yüzden olmazsa olmaz değil ama çok da büyük bir fark yaratıyor.
Çok teşekkürler Doğanay Bey. Eklemek istediğiniz son bir şey var mıdır?
Öncelikle ne istediğinizin farkına varın. Hiçbir meslek sınırları yok bence. Hiçbir mesleğin, özellikle avukatlık mesleğinin hiçbir sınırı yok. Maymuncuk anahtarı gibi. Siz hangi anahtarı yapmak isterseniz, hangi kapıyı açmak isterseniz o kapıya göre bir anahtar oluşturabiliyorsunuz bu meslekte. O yüzden ne istediğinizi karar verin. İsteğiniz doğrultusunda da kendinizi mesleki anlamda ya da sosyal anlamda geliştirmeye çalışın. Eminim başarılı olacaksınız istekli bir şekilde çalışırsanız. Ben dediğim gibi sıfır İngilizceden yeminli tercümanlığa kadar gelebildiysem bunu herkes yapar. O yüzden önce ne istediğimizi bilelim, hedeflerimizi belirleyelim ve o hedefe doğru yürüyelim.
Avukat olmak isteyenlere bir tavsiyeniz var mıdır?
Avukat olmak isteyenlere tavsiyem, öncelikle gerçekten istiyorlarsa bu mesleği seçsinler. Çünkü meslek para alıyorsun, aynı zamanda derdi de alıyorsun. Parayı veren kişi, dosyayı size veren kişi akşam rahat uyuyor. Artık o dosyanın stresi, yükü sizin üzerinizde. Akşam yatarken siz düşüneceksiniz o dosyayı. Tüm hayatınız boyunca bu mesleği yapacağınız düşünülürse tüm hayatınız boyunca da stresli bir hayat yaşayacaksınız. Öncelikle buna kendilerini hazırlamaları gerekiyor. İnsanlarla iletişim çok önemli bu meslekte.
İnsanlarla iletişim kurmayı sevmeyen kişiler ya da insan toplum ortamında bulunmayı sevmeyen kişiler bu meslekte zorlanır bence. Onlar tabii ki yine hukuk okuyabilir. Hukukun bir sürü dalı var. Yapacağı başka meslekler olabilir muhakkak. Ama avukatlıkla ilgili insanlarla iletişimi güçlü olması gerekiyor. İnsanları kısaca sevmesi gerekiyor. Çok çalışılması gerekiyor. Türkiye'deki avukat sayısı malum çok fazla. Nitelik, nicelik fazla, nitelik düşük. O yüzden okumak yetmiyor. Hukuk mezunu olduktan sonra kendini geliştirmek için elinden geleni yapması gerekiyor. Elinden gelen bile yetmiyor. Elinden gelenin fazlasını yapması gerekiyor. Buradan daha önce bu konuyla ilgili bir konuşma yapmıştık başka bir yerde. Stajyer avukatların ücret sorununa. Ona tekrar değinmiş olalım. Stajyer avukatlar kanuni olarak bir ücrete hak kazanamıyor. Bir yıl boyunca staj yapıyorlar. Aldıkları para yok. Tamamen avukatların yanında staj yaptıkları avukatların inisiyatifine kalmış. Onlar da bu durumu tabii ki biz de avukatız. Ama çoğu meslektaşımız bunu kullanıyor. 600 TL'ye sabah 8, akşam 6, haftanın 5 günü bazıları 6 günü çalışan stajyer avukatlar var. Bu kişiler sürekli adliyelerde, sürekli tapularda, sürekli dışarıda koşturan kişiler. O yüzden buradan buna da tekrar değinmiş olalım. Stajyer avukatlara asgari bir ücret belirlenmesi gerekiyor kanımca. Belki o videoda duyuramadık sesimizi. Belki burada duyurmuş oluruz. Sözlük Global ailesi vasıtasıyla. Beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Burada ağırladınız. Güzel bir çekim yaptık. Sözlük Global ailesine de hem hayırlı olsun hem de teşekkürlerimi tekrar gönderiyorum. İnşallah çok başarılı bir platform olacağının ön izlemini zaten veriyor bize. Çok da başarılı olacaklardır. Teşekkürler.